Beyler geliyoruz. Hadi bakayım.
Aa yayına ne oldu yine?
Yayın gitti,
Bu arada yayın gitti.
Gitti yine benim.
yayın gitti, yeni yayın açtım. Oraya gelin. Bir bozukluk oldu. Evet şimdi başlıyor.
Ay yeni yayın da sanırım gitti.
Bir saniye bakıyorum.
Yok yok, yeni yayın gitmedi. Yayın
Ah geldi geldi, yayın geldi. Bak SA yazıyorum.
Şükür yaptın.
Sağ yazdım bak.
Geldi. Aynen aynen. Sağ, ben de yazdım.
Ben de ne olmuyor bir dakika.
Beyler her yayınıma böyle bekliyorum, tamam mı?
Hı.
Abonelikten çıkmayın.
He tamam oldu.
Beyler abonelikten çıkmayın, tamam mı? Her gün böyle olacak.
Yok yok.
Başlamayın bir diğer bütün hesaplardan like atayım tekrar.
Tamam. Aa ben like atmıyor musun?
Like at at.
Bir dakika.
Ben de unutmuştum. Hemen şuraya geliyoruz.
Kanka 2 like var zaten, teki benim.
Teki de benim. Ama dur ben şimdi bunu 5 yapayım. Burada yapabiliriz. Burada yapabiliriz.
Tamam.
Zaten
Adam gibi
Hiç kimse
silahlar da olacak burada.
kostümüm yok ki.
birbirine vurmasın.
Bir tek kapışım var.
Zaten silah kaplaması alacağız ya. Sıkanları atarız oyundan. 10 kişi üzerine saldırdığını düşünsene.
VH'de mi yapacağız?
Hı hı, BH'de yapacağız.
Abi bir hede.
Bekleyin like atayım.
Yalnız bir şey diyeceğim, bir başlamayın.
Aynen aynen başlamayın.
Beyler lütfen kuralına göre ya, bozmayın.
Like atıyorum.
Sakin.
Kanka silah kaplamasına da bakılacak mı?
Bakılacak bakacak.
Evet.
Evet evet.
Okey o zaman silah aldım.
Bir tane
Ben
Ama vurma.
silah alın.
hallediyorum şimdi.
Gelin buraya. Şimdi sıralanacak.
Ben hallediyorum şimdi buraya. Ben yapıyorum. Kanka ben yapıyorum ben. Gelin buraya gelin buraya ben yapıyorum.
Allah. Oha bura.
Dur. Şöyle.
Burayı bilen var mı?
Hatta şunu da yapabilirim.
Şu kasaya hiç girdiniz mi?
Ben girdim. Yüklü var orada. Yüklü alabiliyorsun.
Yüklü mü var?
Evet.
Kanka gel gel gel, yanıma gel, yanıma gel.
Bir bakabilir miyim?
Bence.
Şu yüklüye bakacağım.
Yapma kanka. Silah bıraksın biri. Bekleyin gençler. Bekleyin bekleyin bekleyin.
Yo.
Beyler böyle
Yüküm nerede?
Şöyle açalım mı?
her zaman yayınıma gelirseniz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bu kim? Sen ne yapıyorsun?
Kırma. Kırma, kırma kanka.
Başlamadınız değil mi?
Kankam bir kırma. Bir dur, bir salsana bu build'i.
Kanka bir salın.
Bu build'i bir sal. Ha.
Tamam geçin karşıya. Geçin geçin. Geçer misiniz
Bir
Ha kankam.
karşıya?
Dur.
saniye ben
Abi ya neden şuradan
Silah.
silah kaplaması aldım
çıkamıyorum?
Bende de var.
ya.
Kanka geçer misiniz şu karşıya? Geçer misiniz şöyle?
Nereye?
Buraya mı geldi?
Nereye?
Evet karşıya geçin, karşıya
Ha, okey.
Nereye geçeceğiz?
ne yapıyorsunuz?
Buraya.
Bunu bunu ve bunu atarsam yenerim ben.
Geç kanka sen de. Sen de geç kanka.
Buraya.
Karşıya geç kanka. Başlıyoruz şimdi.
Buraya.
Gelsin.
Şeyinkini al, Aquaman'ınkini alacaktım. Büyüklüğü almadım.
Bence bu yakışıyor. Karaktere.
Bu arada yayın mı gitti?
Silah kaplamamı göstereyim mi? Silah kaplamamı.
Göster.
Silahlarınızı alabilir miyim? Silahları versenize. Silahları verin.
Şöyle bir kaplamam var.
Oo.
Ver, sen de ver silahını. Silahını ver.
Ah.
Tamam. Tamam. Alalım.
Kaplamamı gördün mü?
Silahını ver.
İlk tura göre hepiniz iyisiniz.
Şunu atayım mı?
Tamam.
Kanka dur dur dur, silahımı atacağım, bekle.
İlk tura göre iyisiniz.
Verin. At buraya silahını.
Kaplamamı gördün mü? Scooter'ı.
Bir dakika, kapama. Aç.
İlk tura göre iyisiniz.
Tamam, kapa.
Tekrar sıralan.
Tamam.
Ya hazine avcısı olduğu için şöyle altın altını bir şey yapmaya çalıştım.
Tamam.
Herkes basabilir.
Beyler tekrar sıralanın.
Bir de bu haline göre bence güne bakan yakışıyor.
GG. Bir dakika. Eğer geliyorum. Başka bir yayın açıp geliyorum. Hemen başka bir yayın
Kanka bu
Ne oldu, yine yayın
açıp.
arada yayın yine gitmiş.
GG mi oldu?
Ya
Yayın yine
Ben de diyorum yayın
yayında sıkıntı.